Evet, herkese güneşli bir Antalya sabahından merhaba. Bugün 5 Eylül değil mi abi?
He.
He mi?
5 5.
5 Eylül Cumartesi. Ustam gene bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun abi?
Çek şunu.
Neyi çekeyim?
Şunu çek.
Ha.
Neymiş o? Fışkiye.
Fışkiye dur şöyle hedefe basalım da.
Fışkiyeyle sulama yapıyorum bundan sonra.
Fışkiyeyle sulayacak her yer artık.
Ali Rıza kardeşim bana fışkiye getirdi.
<laughs> Evet.
Her yeri fışkiyeyle sulayacağım. Nereye takan lan? Şurayı suluyor.
Linda'ya da orada da Linda havlarsa açarım ben onu. <laughs>
Salak. Çık kız, çık.
Bas kızım baban malına.
Gel kız buraya. Çık kız, maydanozdan dönerim.
Bas. <laughs>
Çık kız. Bak ya, o şişi bu bir boy gidiyor ya. Lan Lemi al gel git bu köpeğe götür.
Köpek canavar gibi oldu. Abi.
Bizi yiyecek bu köpek sonunda.
Abi bak şurada bak şeylerimiz çıkmış ha.
Biliyor musun, birkaç gördüm sanki.
Evet. Hüseyin abi.
Ne bu? Tere mi roka mı?
Bu tereydi herhalde.
Şurada kağıdını koyduydum nasıl ne yazıyor?
Bakalım neymiş arkadaşlarımızda.
Roka gibi.
Rokaymış bu.
O.
Rokan yanında da ne gider sen biliyorsun değil mi?
Rakı. O. Fışkiyeler de taktım.
Evet. Ejderha gibi köpeğim vardır benim.
Togo Arjantin Pitbull kapışıyor.
Yakala onu Linda.
Hayır.
Şşt, gel kız buraya.
Allah pençe vuracak kedi gibi bu.
Lem abi bak seninki artistik yapıyor herkes.
Ayak ediyor bak köpeğe iyice ayak ediyor.
Gel buraya gel.
Vurdu bak.
<laughs> Zeyna.
Ves hayır.
Şşt, gel buraya. Zeyna.
Köpek illa duruyor bak.
Büyük kapışma. Pitbull karşı Dogo Arjantin.
Ves salak.
Lan o bir suç. Şşt, gel buraya gel.
Hayır.
Zeyna.
Isıracak.
Isıracak vallahi ısıracak ben.
Gel kız buraya. Salak.
Sus artistik yapma vallahi bak yer o salak.
Kendini yedirecek. Kendini yedirecek.
Arkadaşlar bu köpek benim şahsi köpeğimdir. Bu her türlü köpeğe gider yapar.
Şahsi.
Her türlü köpeğe gider yapar. Getir Junior yat.
Şahsi mi?
Yat.
Junior mı?
Junior'a gider yaptıran.
Junior. Junior. Gel buraya.
Geliyor geliyor. Ejderha geliyor Hüseyin abi bak.
Oğlum sana gider yapacakmış bu. Hadi bir gider yapsın göreyim buna.
Abi Junior dibime geldi.
Otur, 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 otur.
Ha. Ha.
Tamam, otur.
Bak seninkine bak, geldi yattı yanıma. Kalk lan.
Tamam, otur. Junior, aferin oğlum. Efendi o, aferin. Gel, gel buraya. Buraya gel oğlum, gel. Otur, otur. Sana kimse gider yapamaz değil mi baba? He? Yapamaz değil mi oğlum? Yapamaz değil mi baba? He? Aferin benim oğluma. Aferin.
Arkadaşlar Junior'ın en büyük şeyi heyecanlandığında böyle elini ısıracak gibi yapıyor ama ısırmıyor. Heyecanlandığından yapıyor onu. Bak. Bak bak bak.
Hayır. Hayır.
Normal böyle kuşları uçurduktan sonra standart her gün böyle köpeklerle ilgileniyoruz.
Yer.
Bakımlarını yapıyoruz onlar. Mamalarını, sularını değiştiriyoruz. Gezdiriyoruz. Ama en çok gezen Junior Bey oluyor.
Bak bak bak. Gidere bak.
Bak bak bak.
Gidere giderler.
Lan Junior. Şşş.
Gidere gider.
<laughs> Abi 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 abi. Abi köpek gidiyor. Hamile o köpek. <laughs>
Senin köpeğini diyor, düdüklerim diyor. <laughs> Tamam oğlum, tamam tamam.
Allah'ım.
Kız kız sen de daya bak görüyorsun değil mi? Geçirecek sana ayak. <laughs> Sen de kız vallahi başına iş alırsın, karışmam, gel buraya.
Gel.
Gel buraya bak seni gidi seni.
Gel. Şöyle.
Oo kuşlar da fışkiyeyi sevdi.
Fışkiyeyi seven kuşlar.
Bir de şurayı açan mı nasıl? Bir de orayı görelim şurayı.
Nereye?
Bakan bizi ıslatacak mı?
Orayı değil de hedefin göbeğine yapsa abi de.
Hayır hedef ıslatmam.
Zeyna buraya gel. Zeyna. Şimdi Junior'dan da dayak yiyecek Zeyna. Dur şöyle kuşlarımızı çeken bari ya.
Çek. Oo bura güzel sulanmış bak nasıl.
O 10 numara olmuş ha. Benim elle suladığımdan daha iyi.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Junior bekle.
Şimdi fışkiyeyi bir de buraya takayım.
Evet yeni bombalarım var. Şeyden çıkardım bunları. Bu biraz kırgındı. İyileştirdim bunu. Uçum kümesine attım gene. Perçem beyazımız var orada. Hazır gibi bir şey. Taklayı çevirttirip de makasladıydık bunu. Ondan sonra asıl bombam bu. Bu kuş gizli silahım. Bunu Gökhan hocama uçuracağım. Buradan ona sesleniyorum. Bak gene bak artistik yapıyorum abi adama. Abi telefon geçince benim önüme niye Gökhan abi hep artistik yapıyorum ben ya? Adam bana kuş uçuramadı da. Burada cülük yavrularımız var. Bakın. Dur bekle. Şurada iki tane burada. Ay, bekle oğlum bekle. Burada iki tane var. Şurada var. Bunun kardeşi öldü ya. Yaşattıramadım onu. Ondan sonra şurada yeme düşmeye yakın yavrularımız var. Şurada var iki tane ejderha. Fazlarından bu.
Buna ayar vermem lazım.
Şu uçurdum gökle gökün annesi babası arkadaşlar. Şunlar da bir alt görükmüyor. Durun şunları bir alayım şuradan şöyle. Bunlar da göklerden en sonki aldığım yavru. Ha boz diyeceksiniz. Bu boz nereye dayanıyor? Ebe dişi yok mu bizim ölen arkadaşlar? Ebe dişiye dayanıyor. Hüseyin abim anneyi ebe dişi tarafıyla çalışık zamanında. Yani aradan kaç sene sonra bir tane boz yavru attı. Ona da ben çöktüm zaten.
Hoppa koyalım yavrularımızı. Bunlar en son seriler. Bunlar patlamaya hazır tabanca olacak bunlar arkadaşlar. Ejderha bunlar. Suyumuz var mı? Varmış suyumuz. Takkalı yavruda biraz kırgınlık var gibi de. İyi ya maşallah. Bu burada. Hummi yavrumuz burada. Aa, hummilerin en sonki yavrularını da göstereyim size şöyle. Dur kaseyle çıkartıvereyim şöyle. Dur kız. Bunlar hummi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size tüy yapılarını. Evet lan adam. Hummilerimiz de böyle. Sıkıntı yok yavrularda. Bunların kanat üstü biraz daha tozlu gelmiş. Düz gelmiş bunlar. Koyalım bunları da yerine şöyle. Şurada. Evet. Namı diğer 5000'lik boz. Yiğit namıyla anılır. Kasa, fizik, kuyruk yapısı, kanat yapısı 10 numara bir erkek. Şuradan şöyle gelelim. Evet. Siz buraya niye giriyorsunuz? Evet arkadaşlar. Şunları da şöyle göstereyim size. Lan. Evet. Gökbenekli bizim kuşlardan. Şurada da takkalı var. Takkalı gökbeneklinin annesi bu. Şöyle sarı yavru var. Biraz kırgın o. Hala tedavi yapıyorum bunu. Şu yavru da Gökhan Bingöl abime hediyem olacak. Yeme düşsün. Kanadını kuyruğunu hafiften düzeltmeye başladım, göndereceğim. Bir tane verdiydim ona. Hastalandı, öldü orada arkadaşlar. Uçuramadı Gökhan abi. Ondan sonra şurada bir tane yavrumuz var. Şurada beyazlarımız yatıyor maşallah. Bunların o beyazın anne babası. Kuş niye buraya girmiş ki? Hoppa, bu namussuz. Bu tepeli boz da herkesin yuvasını bozuyor kümeste. Namussuz o. Değil mi Junior? Herkesin yuvasını bozuyor değil mi oğlum? Junior böyle her gün sabah benimle böyle takip eder kuşların durumlarına bakarız. Şurada bozkirli erkeğimiz var. Böyle bunlar da. Sivas tarafını göstereyim. Orada da yavrularımız var. 2-3 tane az buçuk. Bu yumurta da neyin yumurtası diyeceksiniz arkadaşlar. Şu beyaz dişiyle, tamam mı? Sivaslı bir tane erkeğimiz var. Beyazlar Sivas'la kırdık. Deneyeceğiz altındaki yumurtalı cibi yani yavru çıkınca. Evet.
Bu arada acı bir tane haberim var. O günden sonra video çektik mi bilmiyorum. Arabamı şeye verdik, atmacaya verdik. Hakan Madya abimin hediyesi olan araba. Allah'tan deve tüyü kardeşi var. Onunla uğraşacağız. Tam da hazırladıydık. Neredeyse teke düşmek üzereydi. Deve tüyümüz burada arkadaşlar. Evet, benim aşık olduğum kuş bu. Erkek. Hastayım şu kuşa. Gel oğlum buraya. İşte kuş budur ya. Kasa, fizik, kafa yapısı, bu gaga, göz. Bu ya. Sivas kuşu bu. Bakın şu da Sivas kuşu. Bu da Sivas kuşu. Bu hepsinin babası zaten. Babasını tuttum. Uçurdum burada. Kızına vurdum. Yavrular var. Şu da benim namı diğer 10-10 giden Sivaslı. Kuşun hikayesi de şey arkadaşlar. Kuş iki takla çeviriyor. Ben 10 takla attı abi diyorum. Öyle gırgır <laughs> geçiyoruz kendi aramızda. Ondan sonra şurada gizli silahlarım var. Bak şöyle uzaktan göstereyim. Hoppa, bunlar uçacak. Allah nasip ederse bu sene. Bunların altına yumurta çektik. Bu beyaz kanadını düzdü mü? Yani kaçta şu an bir bakalım. Gel gel. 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 Gel gel. Allah Allah, kanadı bitmiş gibi ya bunun. He, son fake'ini atıyor bakın arkadaşlar. Şu fake'ini de tamamladı mı ekeğe uçacak bu. Bunun büyüttüğü yavrular bunlar. Bunlara kusturdum bunu. Bunu kusturdum, yavru yumurta gösterdim. Deve tüyüye yavru yumurta gösterdim. Bu İHA sessiz dişi. Namı diğer kırmızı boncuklulardandır bu. Hüseyin abim eski kuşlarından, ebenin akrabaları hep bunlar arkadaşlar. Böyle burası da. Evet. Junior Baba gene burada yanımda. Her zamanki gibi. Ustamın fişkiyesi de orada dönüyor arkadaşlar bakın. Çuf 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 çuf. Aha durdu. Usta fişkiye dönüyor dedim. Çuf çuf çuf, sen durdurdun.
Dönecek gene dönecek. Gene ne yapıyorum? Gel
Tamam.
Nereye gel?
Evet, şöyle şuraya girelim arkadaşlar. Burası bombalar bölümü. Şu kuş hazır. Tamam mı? Şu dişi hazır. Kanat bekliyoruz. Şu. Ebenin oğlu bu aynen. Bu muydu ya?
Yok, o 24 numara, pardon arkadaşlar, bu kuş hazır. Tamam mı? Bu hazır. Ebenin oğlu. Arap hazır zaten. Arap biliyorsunuz kendiniz. Atmaca vakasına uğradıydı bunlar. Şu arkadaki gökbenekli hazır. Tamam mı? Zaten beyazları söylememe gerek yok. Hazır yani. Beyazlarım. Uçurdum. Bu hazır. Bu kuş aşırı tüye girdiydi. Buraya çektim bunu. Uçum kümesindeydi bu. Taklayı çevirdi. Bunu makaslamadım. Çünkü biraz daha level'ı vardı bunun. Ondan bunu tutuyorum. Bunlar hazır değil yani şu ikisi. Bunlar yumurta kardeş zaten. Ondan sonra şu kuşumuzu hiç uçurmadan, bu tüy sıkıntısı oldu bunun. Bakın zaten tüylerin boz bu kuş normalde. Yani hiç belirginliği yok kuşun. Tüylerin cansız çıktı. Bunu makasladım böyle sıfırdan. Yani burası böyle arkadaşlar. Evet, şimdi postalarımıza geçelim. Evet. Posta kümesi burası bizim. Bu bizim kendi çıkardığımız cibi. Anne babası bu. Annesi de şu zaten. Evet, anne baba o. Şu da bunun yumurta kardeşi. Kızdı o. Erken kızdı. Şurada iki tane tabanca var. Patlamaya hazır bunlar. Şurada var. Beyazlarımızın altında tek bakıp duruyorum. Bu yavru biraz özel yavru benim için. Tek baksınlar, adam akıllı baksınlar dedim. İstesem bunların üçünü koysam gene bakar o. Evet. Bunlar kanat kuyruk düğünü düzdükten sonra Lema abiyle yarışalım. Buradan Lema abime sesleneyim azıcık da. Salalım Lema abi. Mahalleden salalım. Kim iki ilk önce varsa eve. Usta Lema abimle yarışalım değil mi? Postada.
Cem abinin de Mehmet'in postaları var. Ben
<laughs>
burada buradan res çekiyorum. Senin gibi yapayım biraz.
<laughs>
Gider yapıyorum. Mehmet kanka bir çift posta ver de besleyelim ya.
Yarışırız lan abi, bizimkin neredeyiz?
Evet şaka maka buradan Mehmet'e Lemi'ye selam. Mehmet istediğin zaman götür abi diyor. Sıkıntı yok diyor. Ama bizim postalarımız o gökler o ya Tevfik'in hediye etti.
Ha gösterdim yavruları.
Onlar yani onları biraz uçurursak onlar istediğimiz yerden geleceğine eminim ben. O kuşlar gelir. Ulan kuş koca kütüğü götürüyor lan içeri çöpe.
Oha oha oha. Aşkın ızdırabı usta bu.
Senin o çam dibinden götürsene oraya.
Tamam. Evet, şöyle yavrular da içeriye girmiş hazır. Evet arkadaşlar. Aha, ağacı aldım lan, düşürdüm yere. Ağaç nerede? Ağaç koca bir şeydi ya, yere düştü herhalde. Nereye gitti lan Junior? Aha işte kattığı ağaç. Namussuzun yuvaya götürdü, ağaca bakın. Ağaç bildiğin, koy bunu mangal yak bununla.
Evet. Beyazı işledik. Şu gökle işledim arkadaşlar. Sivas kuşudur kendisi. O benim babanın oğlu bu. Hastayım buna. Bunlar Gökhan abimle ikimiz ortak düşündük. Beyazla bunları eşleyelim mi dedik. Olur abim dedi. Ve beyazımız yumurtada. Beyaz dinlenmeye çekmiştik. Çat diye 3 günde kuş yumurta attık. Evet. Böyle. Bunlar bu kupa kızından. Bu sallavaş. Bu tek bu sallavaş kaldı. Üçü de normalde sallavaş. Arkadaşlar telefon çaldı. Ustamın yanına gittik. Öyle. Bunlar böyle. O uçum kümesteki bomba dedim kuşun annesi bu. Şu tek tel aynalı boz. Zaten belli. Kafa yapısından o kuşun tüy yapısı da çok açık arkadaşlar. Buradan dipnot geçeyim yani. Evet. Bunlar gizli silahlar. Bu yavru uçuma geldi diyorum Hüseyin abi. Bir de siz kanat verin. Bakın bir şöyle. Bu yavru uçar diyorum. Uçmaz abim diyor. Beklet diyor. Bak. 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 Bu yavru daha ne yapsın? Taklayı mı çevirsin de uçuralım?
Daha var.
Daha var ha. Daha var. Gel kız buraya. Ha, daha ne yapsın bunlar? Bak. Bak. Bak.
Kemik yapsın biraz yap.
Bak geldi indi kuşun önüme. Evet ustacığım. Biz fişkiye işine devam edelim. Arkadaşlarımıza ne demek istersin? <laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın.
Bol bol fişkiyeyle sulayın.
Bol bol fişkiyeyle banyo yaptırın.
<laughs>
Ekeleri saldığım zaman bu fişkiyenin altında onlar banyo yapacak. Ben de onları izlerken keyif yapacağım. Kuş işi böyle. Teke aldığımız kuşlar var. Nasuh'la yarışıyoruz.
3 tane var. 3 tane var da birini çekmiyorum ben bile bile.
Birkaç gün sonra sıkıntı yok. Birkaç gün sonra gene bir video çekeceğiz. Nasuh'un kuşu ve benim kuşum. Aradaki farkı göreceksiniz. Günler gün, kuşlar gün güne değişiyor çünkü. Daha kuşlar yeni başladı.
Evet. Benimki yaladı geçti bu sefer.
Daha kuşlar yeni başladı. Altını daha dolduracaklar. Yani kuş daha yeni havayı baştan çıkmış. Normalde teke almayacaktım. Ben de nasip şey yapınca aldım.
Atmacaya verince arabı korktuk.
Yani korktu yani. Ben korkmam. Bak bu kuşları kovalamaya başladı. Buna bir ufak bir ders vermek lazım Nasuh Efendi.
Evet.
Oynuyor gerçi.
Lan!
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup destek olun. Like atabilirsiniz.
Evet.
Bizim yarışa videoda siz de kimi tercih ediyorsanız, kimin kuşunu önde görüyorsanız oraya yorum yapabilirsiniz.
No 66 buradan sesleniyorum. Kuşumun numarası.
Yani sıkıntı yok.
Seninki de 60, 67 idi herhalde. Hadi arkadaşlar.
Hoşça kalın, bomba kalın.
Hadi görüşmek üzere. Terbiyesiz.